Güzel bir getiri e, sağlayacağını düşünüyorum. E, Arsuz Fuar Alanı, Hatay, e, Antakya Fuar Alanı'nı da gördüm bu arada inşaat halindeyken. E, inanıyorum e, Hatay'ı bir kere daha dünyaya tanıtacağız. Türkiye'de güzellikler olacak. Biz teşekkür ediyoruz başkanımıza da, destekliyoruz.
Ya Expo hem endemik türler açısından hem de gastronomi açısından e, dünya genelinde Hatay'ı başarılı bir şekilde tanıtabilecek bir proje. Bu projeyi burada düzenlenmesi için emeği geçen Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkürlerimizi iletiyoruz. Başarılar diliyoruz herkese.
Sadece başarılar diliyorum. Her şey çok güzel olacak diyorum.
Gayet başarılı. Başkanı takdir ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hatay'ı dünyaya tanıtması için öyle bir şey yaptığından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını temenni ediyoruz.
Hatay dört dörtlük mutfağıyla ünlü bir mutfaktır zaten. Reklama da ihtiyacı yoktur. Herkesi buraya bekliyoruz yani. Teşekkür ediyorum.
Expo Hatay'ı dünya genelinde tanıtacak bir proje olarak görüyorum. Hem gastronomi açısından hem de endemik bitkilerin tanıtımı açısından, e, korunması açısından gayet güzel bir proje. Emeği geçenlere teşekkür ederiz.